Güvercin İşi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yunus. Bugün sizlerle arkadaşlar e, babamın e, kuşları uçurmak için yaptığı bir yerdeyiz arkadaşlar.
Babamın değil lan
E, şöyle biz kuşları uçurmaya başladık. Kuşlar, burada kırk elli tane kuşumuz var.
Sen şimdi kaplanı çek kaplanı. Tepede tepede.
Bir de kaplan,
Ha bak o.
şöyle kaplanımız da güzel sayıyor arkadaşlar.
Ha geldi.
E, kümese bakacak olursak şöyle bir girelim arkadaşlar kümesimize.
Tepede. Kaplan tepede.
Ee, burada bir tane yavrumuz var arkadaşlar, güzel. Ee, şey taklacıyla arkadaşlar azman birle, birleşmiş, çiftleşmiş, böyle bir yavru çıkmış.
Taklacıyı da çek. Yunus.
Şurada da bir tane e, bango bango mu mısır mı arkadaşlar pek bilmiyorum, yavrusu var.
Yunus. Taklacı.
Kırık olacak herhalde. Hiç benzemiyor zaten bango. Ee, burada iki tane şeyimiz var. Ee, bir yumurtayı kırmışlar. Var. Bakalım. Bu yumurta. Yani bu yumurtaya yatarsa yatar. Soğumuş bayağı, bu sıcak ama. Ee, başka yavrumuz da. Aa, buraya bir tane yumurta yapmışlar arkadaşlar. Ben de yeni görüyorum. Şimdi bir çıkalım kuşlarımıza da bakalım.
Kümeste kuş var.
Şurada çatının üstünde. Kaplan, iki tane kaplan var arkadaşlar. Bayağı iyi sayıyorlar yani. Ee, şöyle şuralarda taklacı da var arkada. Arap taklacı da var. O kalktı mı bilmiyorum arkadaşlar. Hava da bayağı güneşli. Ee, ben İzmir'de tekrardan <laughs> söylüyorum. Geçen videoda da söyledim. İzmir'de oturduğum için. Durun oturun Emirhan, insinler bir. Gelin oturun. Şöyle bir kuşları indireyim. Gelin abi. Gel. Gel insin görsünler. Şu beyaz postamız var. O, o da erkek, bayağı iyi arkadaşlar. Dişi gibi gözükse de erkek.
Hangisi? Büyük.
Siz işte öyle. Emine şu tarafa doğru yem atsana. Hepsi çıksın. Belki şey de olabilir. Tamam yeter gençler, atmayın. Şimdi arkadaşlar kaldırmayı düşünüyoruz. Yemleri bir yesinler. Sopamız da hazır. Emirhan kaldır kuşları. Kuşu kaldır.
İndiler. Azeri.
Şöyle. Kaldır kaldır.
Tamam tamam. Ha, çoğunlukla hepsi oraya konuyor ama o, e, uçan on on beş tane de var. Daha demin arkadaşlar yabancı geçti bu arada. üç tane mi ne yabancı geçti. Zaten dünden beri dolaşıyorlar. İki bango. Ee, bir tane beyaz beyaz saya. Şöyle. Gel Emirhan bir indirelim biz bunları. Ya uçsunlar şimdilik. Koy Emirhan sopayı. Tamam oğlum yeter. Koy. Şey kalkmış mı? Kaplan yavrusu kalkmış mı? Ha, bu sayayı da arkadaşlar bizim terasa almayı düşünüyorum. Şurada. Bakın. Aynen onu almayı düşünüyorum. Martı geldi bu arada. Martılar vallahi kuşlara bir şey yapıyor mu hiç bir bilgim yok. Bir tane bango geldi. Bayağı açlar arkadaşlar. Doyurmadım pek fazla. Bu Bu da arkadaşlar güzel bir taklacı çıkmıştı da hiç böyle takla falan atmıyor. Öyle iyi değil. Bir tane de Arap taklacı var. O gayet iyi. Şurada mavi var. Daha demin göstermiştim. Aynen şuralarda bir tane mavi var. Beni, ben görmüyorum da. Yani o bazen göt oturuyor, bazen atıyor. Evet arkadaşlar geldim, videoyu e, kesmek zorunda kaldım. Bir abimiz seslendi. Kuşu kaçmış bizde mi diye soruyor ama bizde değil yani, gelmedi. Olsa veriyor zaten öyle millete. Sonra e, biz vermeyince ipnelik yapıp onlar da vermiyor. Bir... Neyse böyle birazdan zaten videoyu kapatacağım arkadaşlar. Şöyle siz son kez bir kuşlara bakın. Emirhan son kez kaldıralım mı be? Kaldır bakalım. Kaldır. Kaldır kaldır. Sen kaldır sopayla. Al kaldır. Oo bu. Ya çok böyle havada <laughs> kuşlar karışıyor. Sen de bağırmayın. Neyse arkadaşlar, e, videoyu burada sonlandırayım. E, kanala abone olmayı ve
Bu arada arkadaşlar.